Araç sahiplerine kışlık bakım uyarısı. Malatya'da havaların soğumaya başlamasıyla araç sürücüleri kışlık bakım için sanayinin yolunu tutmaya başladı. Oto tamircileri kış mevsimi öncesi sürücülere araçlarının kışlık bakımlarını yaptırmaları uyarısında bulunarak kışlık bakımı ihmal eden araç sahiplerinin kışın oluşabilecek arızalar nedeniyle daha ağır faturalarla karşılaşabileceklerini söyledi.
Kış bakımı dediğin zaman önce soğutma sistemiyle alakalı olan antifriz araç lastikleri, akü bakımı, dinamoların bakımı. Yani normalde genel bir bakım yapılması lazım kış bakımı dediği zaman.
Malatya'da eski sanayi sitesinde yaklaşık 34 yıldır oto tamirciliği yapan Aziz Berk, kışlık bakımların her araç sürücüsünün yapması gerektiğini ifade ederek yapılan bakımlar hakkında bilgi verdi.
Araç sahibi için bir avantaj değil ki. Kış bakımı yapılmasa normal araba diyelim antifrizini koymadı. Bugün bir motoru patlasa sana 40-50 bin liradan başlar. Bugün bir antifrizin maliyeti ne olur? Bir antifrizin maliyeti toplasan hepsi 500 lirayı bulmaz. Yani 350-400 liralık bir şeyi sana 40-50 bin lirayı patlar. Lastik değişmese, yarın kaysa bir geçse bir yere vursa, yani lastiğin 10 katı bir masrafı çıkar yani. Allah göstermesin birine vurur. Yani bunlar amasörler mesela kimse dikkate almıyor amasör. Amasör bir fren kadar önemli. Süspansiyon dediğimiz yani esneme. Fren balataları mesela kışın. Yani fren balataları yaz kış aynı olmasa ama tabii kışın daha çok önemli. Kışlık bakımı yani yapılması lazım. Önemli. Yapılmasa artı fazlasıyla vatandaşın cebinde yakıt olarak da gider. Mesela bugün bir bujiyi, bugün bir hava filtresini değişmese kışın daha çok yakar yakıt. Yani kış bakımı zorunlu bir şey. Yapılması gereken bir şey.
Araç sürücüsü Mustafa Ayten ise sürücülerin mutlaka kışlık bakım yapması gerektiğini belirtti.
Girmeden yapacaksın ki yarı soğuklarda arabaya hasar gelmesin. Evet. Aziz Usta da en inceliğine kadar yapıyor. Bakım için bütün arkadaşları tasfiye ederim.